Hepinize merhabalar. Ekran başına hoş geldiniz. Evet, maydanozlarımızı doğradık. Şimdi sütümüzü ekleyelim. Bakın rengarenk oluyor. Yeşil rengimiz çıktı. Tepsiye yerleştir bakalım.
Üç renkli rulo börek yapacağız.
Ben e, sos hazırlama yapacağım.
Haydi çocuklar, ekran başına. Marifetli küçük aşçılarımızla eğlenceli bir sohbet eşliğinde birbirinden lezzetli pratik yemekler hazırlamak ve sürpriz hediyeler kazanmak ister misiniz? O zaman gelin birlikte yapalım. Birlikte yapalım her cumartesi on yedi otuzda Diyanet T V'de.